Bu kaydımızda SETAF2018 programının çizim ve metraj modülünü tanıtacağız. Örnek bir dosya açıyorum. Evet, görüldüğü gibi bu dosyada kazıklı temel modeli mevcut. Kazıklı temel modelinin nasıl oluşturulması gerektiği ile ilgili bilgiler önceki videolarımızda anlatılmıştı. Biz şimdi ekrandaki sondaj kuyusunu göstermemek için buradaki butona tıklayarak sondaj kuyusunu ekrandan kaybediyoruz. Şimdi diğer bir durumda metrajlarda biraz daha anlamlı birimler görebilmek için kilogram seçiyorum. Kuvvet birimini kilogram force, uzunluk birimini de santimetre seçtikten sonra analiz penceresine geçiyorum. Şimdi analiz penceresinde kazık betonarme adında bir sekmemiz var. Buraya giriyoruz. Burada yapacağımız temelin çizimlerini almadan önce hangi temelin çizimlerini istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Örneğin dosyada, çalıştığımız dosyada birden fazla model verisi varsa bu modellerden hangisinde çalışılmak istiyor? Örneğin model 1 ise model 1'i seçiyoruz. Model 1'de birden fazla temel varsa burada bir tane var. İlgili temeli seçiyoruz. Burada model 1'de temel 1'i seçmiş olduk ve çizimlere devam edeceğiz. Şimdi beton sınıfını belirliyoruz. C25 beton seçtim. Donatı sınıfını S420 seçtim. Betonarme butonuna tıkladığımızda modeldeki bütün kazıkların, ilgili temeldeki kazıkların listelendiğini görüyoruz. Burada bir sütunda kazık çapları, diğerinde kazık boyları ve minimum donatılar hesaplandı. Minimum donatı alanları, minimum boyuna donatı, fret donatısı, çember donatısı ve Z demiri. Şimdi bu demirlerin hesaplanırken çapları nasıl değiştirebiliriz? Ondan bahsedecek olursak sağ tıkladığımızda analiz ayarlarına geçiş yapıyoruz ve kazık betonarme sekmesine geliyoruz. Burada sol tarafta donatılar var. Örneğin boyuna donatıyı hesaplarken 20'likten başladı. Fret donatısını 8'likten. Burada fret donatısını örneğin 10'dan başlasın. 10'luk demirden. 8'i iptal ediyorum. Sağ tarafta donatı parametreleri var. Minimum boyuna donatı oranı, fret donatı aralığı, fret donatı aralığı, maksimum fret donatı aralığı, sarılma bölgesi aralığı, birleşim bölgesi aralığı, fret donatı bindirme boyu. Şimdi bu değerleri buradan değiştirerek çizimlere ve metraja yansımasını sağlayabiliriz. Çember donatısı ile ilgili de çapı buradan girdiğimiz zaman ilgili çizim paftasındaki tüm kazıklarda bu çember donatısını kullanacaktır. Çember donatısının bindirme eki, pas payı ve Z demiri ile ilgili yine çap. Burada 20'likte bıraktım ben. Z demiri açısını girersek Z demirinin Çapraz olan donatı parçasının açısını buradan değiştirebiliriz. Z demirinde yine gönye boyunu da buradan verebiliriz. Şimdi ben uygula diyorum. Fret donatısını değiştirdik. Uygula diyorum. Yeniden betonarme dediğimde evet, görüldüğü gibi fret donatısını hesaplıyor. Bunlar TS500'deki minimum donatı oranlarına göre hesaplanmış donatılardır. Şimdi bunu yaptıktan sonra direkt metraja geçmeden önce bir kazıklı temel çizimi alalım. Kazıklı temel çizimi butonuna tıkladığımızda evet, program gördüğünüz gibi 4 pafta olarak bütün çizimleri hazırladı. Şimdi burada bir çerçeve görüyoruz pafta yükseklikleriyle ilgili. Mesela burada 3. paftanın çizime sığmadığını görüyoruz. Şimdi bu çizim ayarlarından bahsedecek olursam sağ tıklayıp çizim ayarlarına girdiğimizde en altta ölçek bölümünde kağıt yüksekliği var. Örneğin bu kağıt yüksekliğini 60'lık değil de 90'lık yaparsak, sonra sağ tıklayıp yeniden yenile dersek, evet, şimdi 90'lık kağıda bu paftanın sığdığını görmüş olacağız. Biraz paftaları anlatalım. Paftalarda birinci paftada modelin perspektif görünüşü var. Paftaların sağ alt köşesinde pafta başlıkları var. Burada gene projeyle ilgili bilgiler yer almakta. Pas payı, beton sınıfı, donatı çeliği gibi, çizen, tasarım gibi. Bu tasarım ve çizen bölümlerine isim yazdırılması için rapor ayarlarında eğer proje müellifinin adı yazılırsa buralara o isimler gelecektir. Tarih ve saat bilgisi, ölçek bilgisi yine gelecektir. Şimdi ikinci paftaya gelecek olursak, ikinci paftada kazıklı temel aplikasyon planını görüyoruz. Kazık yerleşim planı. Bu planda kazıkların isimleri ve numaraları yer almakta. Akslar, aks ölçüleri yer almaktadır. Ve yine aynı şekilde plandan bir kesit geçirilmekte. Bir sonraki paftadaki çizimlerin bu kesite göre belirlenebilmesi için. Yine sağ alt köşede de pafta başlıkları yer almakta. Üçüncü paftaya geçiyoruz. Üçüncü paftada bu plandaki AA kesitinden alınan kesitin modelde girilen zemin profiline yerleştirildiğini görüyoruz. Burada modeldeki zemin profilinde tanımlanan tabakaların kodları yazıyor. Örneğin 0'dan 15 metreye kadar kil tabakası varmış. Yeraltı su seviyesi 6 metredeymiş. Başlık üst kotu gördüğünüz gibi 3.45, -4 gibi başlık üst kotu var. Bir alt tabaka siltli kil. Diğer bir özellik, modelde zemin profiline girdiğiniz, yani bu kazıklı temelin çözümündeki geoteknik parametreler buraya ilgili tabakalara gelmektedir. Örneğin burada doğal birim hacim ağırlık, drenajsız kayma direnci ve elastik parametreler burada yazılı. Tabi buradaki değerler toplam gerilme parametreleri olduğu gibi efektif parametreler de olabilir. Bu tabakada verdiğiniz bilgiye bağlı olarak eğer o tabakada çözümde Drenajsız bir tabaka kullandıysanız toplam gerilmelerle program analiz yaptığı için buraya toplam gerilme parametrelerini getiriyor. Yine alttaki tabakada da aynı şekilde. Ve böylelikle ikinci paftada çizilenleri de göstermiş olduk. Üçüncü paftaya gelelim. Betonarme detay paftası. Bu betonarme detay paftasında da gene sağ tarafta gerekli pafta başlığı var. Detayı inceleyecek olursak bir boy kesit var. Boy kesitin içerisinde fret donatısı ve boyuna donatı çizilmiş durumda. Burada başındaki temel başlığı veya radye temel, tekil temel neyse kazık başlığının yüksekliği 55 santim, donatının girme mesafesi 50 santim ve 23 santimde yanda görüyorsunuz gönye mesafesi var. 110 santim sarılma bölgesi uygulanmış. Bu sarılma bölgesi deprem yönetmeliğindeki istenen kenetlenme boyuna göre belirlenen mesafedir. Burada sarılma bölgesindeki aralık 10 santim verilmiş. Bir üste çıkacak olursak zaten planda donatıların yerleşimi görülüyor. Spiral donatı 10'luk 10 santim arayla dediği, yani sarılma bölgesinde 10 santim, birleşim bölgesinde 10 santim ve normal diğer kazık bölgesinde de 19 santim arayla olduğunu gösteriyor. Boyuna donatı adedi 17 fi 20, kazık çapı 80 santim. Hemen yanında Z demirinin detayı var. Burada bir boy kesitte giden adet gösteriliyor. 3 çarpı 2 20, işte 5 metre arayla boyu. Hemen altında çember donatısının yine bu, toplam boyu ve kaç adet olduğu, kaç santim arayla olduğu, indirme boyu gibi bilgiler yer almakta. Ayrıca boyuna donatıda görüldüğü gibi 12 metreyi geçen yerlerde bir ek yapılıyor. Bunlar gene ekler de TS500'deki kenetlenme boyu LB formülüne göre hesaplanmaktadır. Şimdi Z demirlerinin aynı zamanda boy kesite işlendiğini de görüyoruz. Görüldüğü gibi toplam kaç adet varsa projede bir kazıkta onu buraya getirdiğini görüyoruz. Burada 2 metre ölçüsü atılmış. Bu çember donatıların 2 metre arasında olmasından dolayı boy kesitte o da düz çizgi olarak gösteriliyor ve düşey mesafesi yapılıyor. En altta detayın başlığı var. P0-P63, yani bütün kazıklar aynı donatı ve aynı özelliklerde olduğu için hepsine bir detay verilmiş. P0'dan P63'e kadar betonarme detayı uygulanmış. Şimdi burada bunları gösterdikten sonra çizim ayarlarını gösteriyorum. Çizim ayarlarında daha önce kağıt yüksekliğini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi aksların isimlerinin yüksekliğini değiştirebilirsiniz. Aks dairelerinin yüksekliği değişebilir. Kazıklardaki isim yüksekliği değişebilir. Ve burada ölçek ayarlanabilir. Örnek mesela bu betonarme detayıyla plan ölçeği 1/50 aynı olmuş. Eğer betonarme detayını 1/25 alabiliriz. Öyle yapacaksak bir deneyelim. 25 diyelim. Uygula diyelim. Yenile butonuna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi detayı iki kat büyüttü. Bunun anlamı bu çizim 1/50 gönderilirse Yazıcıya. Detay 1/25 çıkacaktır. Bu şekilde. Ben tekrar çizim ayarlarına döneyim. Bunu 1/50 yapayım. Bir daha yenile butonuna tıklıyorum. Şimdi diğer bir husus metraj tablosu. Metraj tablosunda da yine Pafta'da kullanılan donatı pozlarına göre kaç adet çapı ve boylarını yazılan bir tablo görüyoruz. Çaplara göre ağırlıklar, hangi çapın ne kadar total olduğunu gösteren toplam satırı, bütün çapların yerleri ve en sonunda da genel toplam. Örneğin burada 56 ton civarı demir gittiğini görüyoruz. Toplam kazık betonu da 482 metreküp olarak görünmüş oldu. Şimdi biz kazık çaplarını, kazık boylarını ve diğer özellikleri nasıl değiştirebiliriz onu inceleyelim. Pencereyi kapatıyorum. Ve burada örneğin bazı kazıkların çapını 45 santime getirelim. Örneğin P2, P3 ve P4 kazıkları. Bunu yaparken Shift ile seçiyoruz arkadaşlar. Shift ile seçince çoklu seçme şansımız var. Sonra tıklıyoruz ve çapı buradan 45 santim deyip uygula dedikten sonra betonarme butonuna basarsak çizimden önce son bir refresh yapmış olacağız. Betonarme butonuna bastığım zaman gördüğünüz gibi çizime hazır hale geldi. Fakat bunu isterseniz 45'lik donatıları biraz azaltalım. 45'lik çaplı kazıkta. Onu da göstermiş olayım. Boyuna donatıda da yine Shift'le çoklu seçip 17 fi 20 değil de örneğin 8 tane işte 18'lik donatı yapalım. Evet. Şimdi betonarme butonuna bir daha tıkladık. Kazıklı temel çizim butonuna tıklıyoruz. Ve görüldüğü gibi 45 santim yapılan kazıklardan dolayı ikinci bir detay atıldı. Detayda kazık çapını görüyorsunuz, 45 santim. Donatısını değiştirmiştik. 8 fi 18 yapmıştık. Onlar yine aynı şekilde Z demiri ve çember donatısı da mevcut. Şimdi betonarme detaylarında gördüğünüz gibi altta P2'den 4'e kadar, yani P2, P3, P4 kazıklarının detayının bu olduğu bilgisi de detay başlığında verilmiş durumda. Diğer bir husus da burada çember donatısını ve Z demirini de değiştirebilir miydik? Değiştirebiliriz. Onu da değiştirelim arkadaşlar. Bu değiştirdiğimiz 45'lik kazıklarda çember donatısını örneğin 16'lık yapalım.
Uygula diyorum. Betonarme diyorum. Hatta Z demirini de değiştirelim. Özür diliyorum. Çember değil, Z demir donatısı. Z demir donatısında yine üçünü seçiyorum. Bunu da 16'lık yapıyorum. Bunda da 5 metre arayla kalıyor. Betonarme butonuna tekrar tıklıyorum. Daha sonra geçiyorum ve kazıklı temel çizimini yeniden alıyorum. Şimdi bir daha incelemeye gittiğimizde gördüğünüz gibi bu 80'lik çap burada 17 fi 20 20'lik donatısı olan yine aynı şekilde detayları görüyoruz. Diğer detaylarda da görüldüğü gibi 45'lik çapta çember ve Z demirinin değiştiğini buradan görebiliyoruz. O yüzden de yeni bir detay oluşturmuş durumda arkadaşlar. Bu iki detay arasındaki fark ise gördüğünüz gibi çember donatısından kaynaklanmış. Çember donatısının 16'lık kullanıldığı için, yani detayda herhangi bir değişiklik olursa ilgili kazıkta yeni bir detay açılmakta. Bunları yaptıktan sonra bir de fret donatısını değiştirelim. Örneğin bir tane belirli bir kazık için seçelim. Fret donatısını 12'lik 15 santim arayla diyelim. Betonarme butonuna tıklayalım. Kazıklı temel çizimini tıklıyoruz. Evet, görüldüğü gibi ilgili donatılardan bakalım fretlere. Fret donatısı 12'lik olan detay burada. Evet. Ve diğer detaylar da açılmış durumda. Şimdi poz ve poz metraj tablosuna baktığımız zaman yine son olarak da işte 55 ton bir demir ve 467 metreküp oluştuğunu betonun, toplam kazık betonun görüyoruz. Buradan çıkmadan önce bu çizimlerin AutoCAD'e nasıl atıldığını gösterelim arkadaşlar. Çizimler alındıktan sonra pencere üzerine sağ tıklıyoruz. Export DWG diye bir buton var. Bu butona tıkladığımızda evet, şimdi burada çizimleri kaydedelim. Daha önce ben bir tane almışım. Onun üzerine kaydetsin. Proje bir çizim. Kaydet diyorum. Evet. Şimdi bütün çizimleri böylelikle ilgili yere almış olduk. Şimdi AutoCAD veya benzeri bir programla açalım. Evet. Open diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi DWG'yi açtığımız zaman işte AutoCAD'de de çizimlerin aynen geldiğini görüyoruz. Taramaların daha düzgün geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buradaki taramalar şekilde görüldüğü gibi betonarme tarama şekliyle gelmiş durumda. Detaylar da yine aynı şekilde AutoCAD'e aynı özellikleriyle geldi. Metraj tablosu. Orada gördüğünüz bütün çizimler aynı şekilde gelmiş oldu. Şimdi Kapattıktan sonra yeniden SETAF 2018'e dönüyorum. Şimdi diğer modeldeki çizimlere bakalım arkadaşlar. Diğer modeli görecek olursak model 2'yi seçiyorum. Burada daha önceden hazırlamıştım ben bu dosyada. Bir poligon temel görülüyor. Hatta şuradan yüzeysel temelleri şeffaflaştırırsak kazıkların da ekranda yerleşimini görmüş oluruz. Tabii bu önceki videolarımızda ben anlatmıştım bunu. Bu kazıkların poligon içerisine program tarafından otomatik dağıtılabildiğini ve bazı kazıkların da istenilen koordinata nasıl çekilebildiğini göstermiştik. Şimdi bu model için de çizim alalım. Analiz penceresine geçiyorum. Bu sefer model 2'yi seçiyorum. Gene ismi temel birmiş. Öyle kalmış burada. O öyle devam edelim. Şimdi betonarme dediğim zaman evet gördüğünüz gibi sol taraftaki pencerenin daha doğrusu tablonun değiştiğini görüyoruz. Kazık sayısı da değişti. Yine aynı şekilde. İşte buradan bir çizim alalım. Kazıklı temel çizimine tıklıyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çizimde plana yine geldi. Kesiti var, detayı var. Aynı işlemleri burada da yapabiliriz. Yine kazık çapı. Yani modeldeki temelin şekline göre çizimler dinamik olarak değişecektir. Buradan şimdi metraja geçelim arkadaşlar. Şimdi metrajda model 2'de devam edelim. Sağ tarafta metrajları yönlendirdiğimiz bir veri girişi bölümümüz var. Örneğin mesela kazık donatı metrajını göreceksek burada kazık donatı, beton metrajı ise betonu seçiyor. Şimdi kazık donatıdan başlayalım. Metrajı tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi sol tarafta kazık boyuna donatısının, fret donatısının, çember donatısının kaç kilogram gittiği bilgisi burada yer almakta. 10'luk, 20'lik değer kullanıldığı için tabi başka çaplar kullanırsa onlar da gelecektir. Betonu alalım. Betonu aldığımızda da tabi santimetre küp olarak veriyor. Bir hemen metreye çevirelim daha anlamlı olsun. Model 2'ye tekrar dönelim. Betonarme diyelim. Metrajda. Evet. 573 metreküp gördüğünüz gibi beton gittiği görülüyor. Foraj yani delgi metretülüne bakalım. 1140 metretül delgi gittiğini görüyoruz. Bunlar toplam metrajlar. Genel toplama baktığımız zaman da betonun 573 metreküp, işte yaklaşık 67 ton demir, 1140 metretülde foraj olduğunu görüyoruz. Şimdi metrajları detaylı alacak olursak, örneğin detaylı kazık boyuna donatı. Buraya baktığımız zaman da gördüğünüz gibi bütün tek tek bütün kazıklardaki metrajları hesaplayıp en altta da toplamı verecektir. Yine aynı şekilde detaylı frette de aynı şeyi görebilirsiniz.
Detaylı çember donatı da görebilirsiniz. Detaylı Z demirini de görebilirsiniz. Bütün hepsini aynı şekilde görme şansınız var arkadaşlar. Detaylı beton metrajı yine benzer şekilde her kazığa giden beton metrekübünü görüp en son altta toplamını görebilirsiniz. Ve keşif. Keşife tıkladığımız zaman da burada demir fiyatını birim fiyatlarla çarpılmış olarak en son örneğin buradaki maliyet 474.000 TL gibiymiş. Burada bu birim fiyatlar tabi devamlı değişken olacağı için piyasa koşullarına göre bunun içinde nasıl değiştirebiliriz bu değerleri? Sağ tıklayıp birim fiyatlar dediğimiz zaman örneğin demir birim fiyatını 3500 değil de 3800 yapalım tonunu. Uygula diyorum. Betonarme dedikten sonra bir daha metraj diyorum. Ve gördüğünüz gibi 494.000 TL'ye çıkmış oldu. Model 1'de de aynı işlemleri yapalım. Örneğin kazık donatı önce betonarme diyelim modeli değiştirdiğimiz için. Daha sonra kazık donatı metrajına bakalım. Evet, burada hatırlarsınız önceki modelde çapları değiştirmiştik. Daha fazla çap kullanıldı. Betonu bakalım. Yine aynı şekilde foraj, genel toplam. Detaylı kazığa bakalım. Detaylı kazıkta da gördüğünüz gibi bazı çaplar değiştiği için burada her kazık için ayrı ayrı hesaplanmış oldu. En son keşife burada da bakalım. Gördüğünüz gibi 409.000 TL gibi de burada bir şey değer tutulmuş. Burada birim fiyatlar değiştirilebilir. Ayrıyeten ilave giderler diye bir sütun da var. Burada bir değer yazmıyor ama birim fiyata, birim ayarlarda siz buraya değer yazarak bir ilave gider de ekleyebilirsiniz. Mobilizasyon ücreti yine aynı şekilde. Ve böylelikle şantiye öncesi metrajı ve keşifi çıkarmış olacaksınız. Burada başka bizim anlatabileceğimiz şu an için bunlar. Şimdi de başka bir model açarak orada da çizimleri yeniden almaya devam edelim. Evet, başka bir model açmak için yine ikinci dosyayı açıyorum. Proje 2 dosyası. Evet, bu dosyada biraz daha görece olarak büyük bir temel seçtim. Yaklaşık oturum alanı 1000 metrekareye yakındı. Bir de gerçek bir projeydi bu. Bu projedeki kazıklar boyutlandırılmıştı, analizleri yapılmıştı. Hem taşıma gücü hem oturma hesapları. Şimdi de çizimlerini elde edeceğiz. Yine analiz penceresine gidiyorum. Betonarme butonuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi son modelde gelen temelin bütün donatıları bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bir kazıklı temel çizimi alalım. Hem çizim süresini görelim. Model biraz daha büyük. Evet, bekliyoruz. Evet, kazıklı temel çizimleri gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi büyük bir projeydi ve çizimleri çerçeveye sığdırmak için çizim ayarlarından örneğin 90'larda sığmamış. Bunu şimdi 1.20 yapalım. Uygula diyelim. Yenile diyelim.
Evet, 1.20'de tam üstüne gelmiş oldu. Biraz daha arttırayım. 1.30 yapayım. Bunu da yenile. Evet, gördüğünüz gibi bu projede de 4 tabaka girilmişti. Tabaka kodları, yeraltı su seviyesi girildi 5 metrede, yani 1,5 metre bir radye temel yüksekliği ve 80'lik kazıklar 20 metre boyunda. Şimdi bunları aldıktan sonra detaya bakacak olursak gördüğünüz gibi bu sefer gönye atılmamış. Atılmamasının sebebi kenetlenme boyu kadar girdiği için içeri, kenetlenme boyu kurtardığı için gönye yok. Zaten gidebildiği kadar da yukarı gidecektir radye temel kalın olduğu için. O yüzden program bunları da ayarlayarak ne zaman gönye atıp atmayacağını, kenetlenmeyi sağlayamazsa gönye atacağını hesaplamaktadır. Özellikler aynı şekilde donatılar görüldüğü gibi sarılma bölgesi 1.10. Sarılma bölgesi de yine deprem yönetmeliğindeki kenetlenme boyuna göre ve deprem yönetmeliği kıstaslara göre belirlenmektedir. Pozlar ve poz tablosu görüldüğü gibi 142 ton bir demir, 1246 metreküp beton gitmiş durumda. Bunu da AutoCAD'e atmak istersek yine sağ taraftan export butonuyla görüldüğü gibi gönderebiliriz. Ayrıca çizimi iki kat büyütelim gene detayı. Evet, 1/25 olsun detaylar. Evet, bu şekilde kazıklı temel projemizi hazırlamış olduk. AutoCAD'e atmak için de yine sağ tıklayıp Export DWG ile gönderebiliriz. En son bir de metraj özelliğimizi tekrar kontrol edelim. Şimdi metraj için betonarme demiştik. Metraja gidiyorum ve kazık donatı metrajına bakıyorum. Görüldüğü gibi 10'luk ve 20'lik demirler kaç kilogram gittiyse bunlar yazıyor. Genel toplama bakalım. Evet, 2480 metreküp foraj, 142 ton demir, 1246 metreküp gitti. Keşife bakalım. Keşifte de görüldüğü gibi 1 milyon 56 bin TL gibi 1 milyon civarında bir maliyet olduğunu projede görüyoruz. Ve bu şekilde bu modelin de çizimlerini tamamlamış olduk. Ve şimdi farklı geometride olması anlamıyla diğer bir modeli açalım. Yine bu dosyadaydı. Model 2'ye bakıyorum. Burada da bir dairesel temel girildi. Tabii yine daire temellerde de programın otomatik kazık dağıtma algoritmasıyla temel içerisine kazıklar bu şekilde yerleştirilebilir. Tek tek girmeye gerek yoktur.
Yani tek tek girilebildiği gibi koordinatlarıyla istenilen yere bu şekilde de dağıtılabilir. Bunu yaptıktan sonra da yine bunun çizimlerine bakalım arkadaşlar. Bu sefer model 2'yi seçiyorum. Betonarme butonuna tıklıyorum. Evet. En son modeldeki kazıklar görüldü. Şimdi kazıklı temel çizimini alıyorum. Evet. Görüldüğü gibi daire temel olduğu zaman da şekilde görüldüğü gibi hem model hem plan, kesit ve detay yine aynı şekilde gelmektedir. Bu şekilde istediğiniz geometride temeli de hem poligon hem daire girerek çizimlerine ve metrajına ulaşma şansına sahipsiniz. Son olarak model 1'e, yani ilk modele daha doğrusu yeniden dönelim. Çizimlerini demin AutoCAD'e göndermemiştik. Onu bir daha gönderelim. Betonarme butonuna tıkladım. Kazıklı temel çizimini aldım. Şimdi bu haliyle export diyorum. Bu sefer proje 2 çizim adında kaydediyorum. Evet, şu anda bu şekilde AutoCAD'e göndermiş olduk. Şimdi açalım. Proje 2. Yine o CAD programımızda açıyoruz. Evet, AutoCAD'deki görünmesi de diğer çizimde olduğu gibi aynı şekildedir. Ve burada AutoCAD bilgisi verecek olursam layer'larıyla beraber gelmektedir. Yani herhangi bir layer'ı seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi plan isminde. Bu şekilde AutoCAD üzerinde de çizimler üzerinde eklemeler yapacağınız zaman layer'lardan faydalanabilirsiniz. Çizimler layer'lı, katmanlı bir şekilde gelmektedir. Aynı zamanda detay blok halinde gelir. Yine poz listesi de tablo halinde gelmektedir. Çizimlerle ilgili AutoCAD içerisinde başka anlatacağım. Tabii bir region yaparsanız daire olarak daha net görürsünüz donatıyı. Bu şekilde görünen bütün detaylar yine aynı şekilde SETAF2018'den AutoCAD'e gönderilmektedir. Şimdi kapatalım. Programa dönelim. Benim çizimlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tabii başka ayarları deneme şansımız burada çok olmadı. Yine yazı yükseklikleri ve benzeri ayarlar, parametreler değiştirilebilir. Bunları da ilerleyen zamanlarda gösterebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.